Evet, cümleten hayırlı cumalar. Çamlıbahçe Camii Bayan Kur'an kursumuzun e, şadırvan ve mutfak inşaatı devam ediyor. Şu anda ustamız çalışıyor. Oradan çıkan ahşap malzemeyi de buraya böyle bir bölme olarak kullandık. Bayan hoca arkadaşımızın ufak bir kabin, kabini misali.
Oh.
Böyle burada bu şekil. İnşallah ee, buraya camiye gelen teyzelerimiz için hem abdest almak için şadırvan ustamız çalışıyor. Şu ustamızın çalıştığı bölmenin içine inşallah bir klozet, bir tane lavabo. Bu camı açtığımız yerde tuğlayla kapatılacak inşallah. Buraya da üç tane abdest alma yeri inşallah yapılacak. Buranın zemin ve duvarlar kale bodur olacak inşallah. Böyle bu şekilde burada e, yine kursumuzun içinde böyle mutfak tezgahıyla beraber inşallah güzel bir şekil ortaya çıkacak. Alttan ısıtma sistemimizi zaten yaptırmıştık. Evet, e, yardımlarınızı bekliyoruz kıymetli kardeşlerim.
Abi.
Burada da Hüseyin, bir şey söyleyecek misin? Çekeyim mi seni de? Söyle.
Metin Hoca da gitti yoldaki.
Evet, selamünaleyküm cümleten kıymetli kardeşlerim. Çamlıbahçe Camii'nin e, müştemilatında bulunan Kur'an kursumuzun alttan ısıtma sistemini yapmaya başladık. Tüm hayırseverlerden yardım bekliyoruz inşallah. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. İşte burası böyle komple boydan boya <clears throat> inşallah alttan ısıtma sistemi yapılacak. Daha sonra da şu mutfakta bulunan, şu mutfak diye gördüğümüz bölüme inşallah bir tane klozet ve bir tane de abdest alma için lavabo yapacağız. Orada dahil, burada dahil komple aşağı yukarı bir elli bin lira geçecek belki de elli bin liraya da geçer yani oraya da yaptırırsak ihtiyacımız olacak. E, hayırsever kardeşlerimize duyurun. Eşinizden, dostunuzdan vardır ya böyle hayır yapacak. Bir elin nesi var, iki elin sesi var misali. İnşallah yardımlarınızı bekliyoruz. Allah şimdiden razı olsun.
Evet, alttan ısıtma sistemimiz başladı değerli kardeşlerim. Hayırlara vesile olsun. Kur'an kursumuz camimin müştemilatında bulunan Kur'an kursumuzun alttan ısıtma sistemi için ustamız çalışmaya başladı.